Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok uzun zamandan sonra video çekiyorum, yani vlog çekiyorum. Benimle bir gün vloguna hoş geldiniz. Karışık bir vlog olacak. Çok konuşmadan videomuza geçelim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi şu kremden yüzüme süreceğim. Hemen sürelim. Arkadaşlar yüzüme sürüyorum. Şurada şey açalım. Böyle sürüyorum hemen. Sürdüm. Sonra da saçıma biraz yağ süreceğim. Evet arkadaşlar, böyle bakın. Şimdi dışarıya çıkacağım biraz. Evet. Arkadaşlar havayı göstereyim size. Hava da biraz soğuk ve şey yani soğuk yani. Yağmur yağacak gibi görünüyor gerçekten. Çekiyorum hemen burada da. Arkadaşlar hemen yüzümü temizleyeceğim. Çünkü krem gördüğünüz gibi sürdüm. Ondan sonra da yüzümüzü yıkamalıyız. Arkadaşlar yıkadım ve yüzümü havluyla sildim. Ve sonra aynayla görünüyorum. Nasılsınız? Sizlere berilerim <laughs> diyorum da berilerim nasılsınız? Arkadaşlar çay yapacağım kendime. Ona göre de bir bardak alıyorum. Böyle bardak. <laughs> Çok güzel değil mi? Yeni yıl için annem almış bana. Çok güzel. Allah. Burada da iyi yani. Hemen arkadaşlar kendime çay döküyorum. Yere döküldü ya. Öylesine <laughs> çok iyi. Arkadaşlar burada yer biraz yeşil oldu. Hemen sileceğiz şu anda. Gördüğünüz gibi çayımıza da renk ilave yapıyoruz. Öyle. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar çayımız da hazır. Evet arkadaşlar çayımı da yaptım. Böyle bir şeyle şekerle içeceğim. Hemen odamıza gidelim. Arkadaşlar kedilerime bakın, çok güzel değiller mi? Ben de bir kalp göstereyim sizlere. Arkadaşlar ışığıma bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Hemen ışığı kapatalım. Ya yok, kapatmayalım. Böyle çok güzel değil mi? Işığımı da açmışım. Işığım da açık. Zaten çok güzel. Çok çok güzel bir ışık yani. Siz de bunu alabilirsiniz. Ben çok beğendim. Böyle. Şimdi oturdum. Odamdayım şu an. Buradayım. Kahvemi içeceğim.
Şekerim nerede? Buradaymış. Şeker gel bakalım bana. Hemen şekerimi açıp geliyorum. Şu an arkadaşlar açıyorum şekerimi. Açılsana lan. Açtım. Arkadaşlar kahvemizi şimdi içiyoruz. İster misiniz? Hadi alın. Haydi haydi. Arkadaşlar bu arada ben çay içirken size de masamı göstereyim böyle. Kalemleri falan var. <laughs> Arkadan sesler geliyor. Şeker bu arada. Şurada görüyor musunuz bu kutuyu? Orada benim kulakçıklarım, bilekliklerim, yüzüklerim falan var. Öyle gördüğünüz gibi şurada da bakın. Şurada da dudak nemlendirici gloss, oje ve parfümüm var. Şurada da bir oyuncak var. Şurada kalemler. Burada erkek renkli olan kalemlerim. Burada da kız renkli olan kalemlerim var. Pembiş. Duvarımda yani mora benziyor, pembiş yani. Öyle. Şurada da benim resimlerim var. Hemen açıp bakalım bir. Resimlerimde neler varmış. Resim defteri yazıyor. Evet, öncelikle böyle balık kızına bakalım. Çok güzel değil mi sizce? Bence çok güzel, çok güzel yapmışım. Şurada bir Joker var. Joker. Görüyor musunuz yüzünü? Kardan adam var. Çok güzel bu. Çok şirin olmamış mı? Ay. Şurada da 2024 ilimiz geliyor. Öyle bir resim çektim. Şurada böyle sigara kalp var. Göstereyim. Şurada da böyle manzara var. Evet arkadaşlar, yeni başladığım için bu kadardı resimlerim. Aslında çok var. Bilmiyorum nerede. Gizli yerlerime koyuyorum ben çektiğim resimlerimi falan böyle.
Ya bitmedi hala. Bitmedi bu. Bitirdim arkadaşlar. Böyle ışıkta da görsünüz. Neyse. Arkadaşlar biraz müzik göstereceğim size. Yani müzik dinleyeceğim. Bu kulakçığı bana dayım hediye yapmıştı yeni yıl için. Yeni yıl gelmedi ama yeni yıl için yapmıştım. Göstereyim. Güzel değil mi? Bunun biri kayboldu. Neyse. Çok güzel ama. Çok güzel. Şurasında da böyle eğer ölüyorsa bitmiş üzerisi salıyorsunuz buraya şarjınızı ve şarj toplam oluyor. Hemen dinliyorum. Biraz müzik dinliyorum. Müzik dinledim geldim. Şimdi bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar videom bu kadardı. Çok öyle hem kısa hem de uzun bir vlog oldu. Eğer beni izledinizse buradan hoşçakalın diyorum size. Bye bye. Sizi çok seviyorum.